Merhaba. Bundan önceki YouTube'daki videolarımda bir özel bir soru cevap videosu hazırlamıştım. Diksiyonla ilgili, etkili iletişimle ilgili bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, pekiştirmek istediğiniz şeyler varsa ki muhakkak var. Bir sürü soru geliyor bu arada. Hem Instagram hesabıma hem buraya. Bunları toplu bir video altında cevaplayalım demiştim. Soru geldi bir sürü. Bunların bir kısmını isterseniz cevaplamaya başlayalım, olur mu? Soru cevap videosu, merak ettikleriniz. İlk soru John Wick. Hocam, kamera karşısında konuşurken içimdekileri istediğim gibi aktaramıyorum, odaklanamıyorum. Etraftaki insanlar konsantrasyonumu bozuyor demiş John Wick. John Wick takma ismi büyük ihtimalle, Nick denen. Nick demiyoruz biz, takma isim. Sevgili John, aslında sorunun yanıtını sen kendin vermişsin. Konsantre olamıyorum, konsantrasyonumu bozuyor demişsin. Yoğunlaşmak daha doğrusu. Konuşmada en önemli faktörlerden bir tanesi yoğunlaşmak. Tam yoğunlaştığın zaman, hiçbir şey düşünmediğin zaman ama zihnini tamamen ona yoğunlaştırdığın zaman zaten konuna da vakıfsan anlatacağın konuya, hiçbir şey senin dikkatini bozamaz. Ve içindekileri istediğin gibi aktarırsın. Aktaramıyorsan düşüncelerin kesintiye uğruyor demektir. Bunun sebebi de başka şeyler düşünmek. Zihin kalabalık bir arı kovanı gibidir. Zihnimizin içinden gün içinde binlerce düşünce geçer. Vızır vızır, bazen o yoğunlaşır. Kimi insanlarda daha fazladır. Bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan kurşun gibi. Bir kere yargılama ve şeyi bırakın. Yorum yapma. Yani bir nesneye bakarken işte bunun ebadı ne kadardır? İşte fonksiyonları nelerdir? Nasıl çalışır? Tamir edilir mi? Hayır. Sürekli soru sorar zihin. Bakın, geçin. Bırakın düşünceler zihninizden aksın. Bir şey konuşurken de öyle. Kamera karşısında konuşurken demişsin ya, içimdekileri aktaramıyorum. Sadece konuşmak istediğin şeyi düşün ve o andasın sen. Orada sadece sen varsın. Tamamen oraya kanalize ol. Sadece onu düşün. Oraya yoğunlaş. Konuna da vakıfsan, bildiğin bir konuysa zaten hani vakıfsan konuşacaksın. Doğaçlama konuşurken de öyle. Sana mesela bir konu başlığı verdiler ya da çık dediler, bir yerde bir konuşma yap. Onu da yaparsın. Yeter ki oraya yoğunlaş. Başka hiçbir şey düşünme. Ve bu akışı kesen şeylerden bir tanesi de endişedir. Endişe, mükemmeliyetçilik. Ya yapamazsam, ya rezil olursam, ya komik bir şeyler söylersem, komik olursam, ya bana gülerlerse. Hiç kimse birbirinden üstün değil ki. Sadece birbirimizden farklı özelliklerimiz var.
Herkesin hatası var. Herkesin zayıf tarafları var. Senin de var, onun da var, benim de var. Herkesin var. Hiç kimse tam anlamıyla donanımlı değil. Olamaz zaten. Bunu düşün ve rahatla. Hata yapmaktan korktuğun zaman hata yaparsın. Endişelenme. Doğal davran. Farklı olmak istiyorsan kendin ol. Doğal ol. Kimseyi taklit etme. Bunlar ama zamanla oturacak şeyler. Fakat beynini buna programla, çamaşır makinesi programlar gibi programla, kur beynini ve gerisini akışa bırak. O zaten her şeyi halledecek. O yüzden konsantrasyon demişsin. Yani yoğunluğunu bozmamaya çalış. Tamamen konunu düşün. Hamza Aygün, hocam merhabalar. Hamza Bey, benden küçüksen eğer Hamza, sevgili Hamza merhaba ama lar çoğul eki yok. 10.000 kişiye de hitap ediyor olsan merhaba de. Merhaba. Ş, Z, J, L, S harfleri çıkış yerleri hakkında yardımcı olabilir misiniz? Evet, bunlar sert ünsüzler genelde. Ş, Ş, Z, J, J, Ş, Ş. Bunları çalışmak için ayna karşısına geçin. Ayna karşısında çıkış noktalarını daha rahat göreceksiniz konuşma organlarınızda. Dişler, diller ve dudaklar. Ş, Ş. Yüksek diyafram gücü isteyen bir ses. H gibi tıpkı. H harfi de öyledir ya şurada. H, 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 H. Ş, Ş de öyle. Bakın koyun elinizi şuraya Ş deyin. Ş, Ş. Diyafram kasınızın içeride büzüldüğünü, kasıldığını hissedeceksiniz. Yukarı çıkıyor. Ş. İtiyor ciğerleri yukarı. Ş, Ş. Diyafram zayıfsa Ş, Ş diye çıkacak. Güçlü bir harftir Ş. Belirgin, rengi olan güçlü bir harftir ve güçlü çıkartılması gerek. Ş. Dudaklar açık. Ş. Dil geride. Dişlere temas etmiyor. Ş, ş. Bak, dil ucunu dişe temas ettirirseniz Ş diyemezsiniz. Ş, ş olmuyor. Ş. Dil geride. Z, Z. Dişler birleşik ve hafif titreşimli bir sessizdir. Z, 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 Z. Dişler birleşik, dil gene geride. Z, Z. Ama dil ucu dişlere hafif dokunuyor. Z, Z. J, J, J. Aşağı yukarı aynı bakın. Ş, Z, J. Çıkış noktaları birbirine yakın, benzer. J, J, Ş, J, Ş, Ş, J, Ş, J. Sadece havanın dişler arasından geçiş şekli bile sesi değiştirebiliyor. Sesin niteliğini değiştiriyor ve farklı bir sese dönüştürüyor. L harfinde, L ünsüzünde dilin ucu dişlere mutlaka temas edecek. L, L. Üst dişlerin alt kısmı L, L, L. Diliniz dişlerinize temas etmediği zaman L sesini çıkartamazsınız. Bakın deneyin. L, O, geride, dil geride, O, O çıkmıyor. L, L. S. Evet, riskli harflerden biri.
S. Dudak uçlarınızın, alt ve üst dudaklarınızın kesiştiği, birleştiği noktalar geride. Şöyle gülümser gibi. S. Bu şekilde S diyemeyiz bakın. S, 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 S. Peltek bile çıkabilir yani. Ve dil ucu dişlerin arasına sıkışmayacak S derken. Dilinizi dişlerinizin arasına sıkıştırırsanız peltek çıkar o S. Kepekli peltek bakın. S, Seda, sensiz. Sen neredeydin bütün gün? Ben seni göremedim. Ses. S derken dudaklar geride, dil geride. S, S, S. Dişler birleşik. Dişlerin arasından çıkan hava S, S, S sesine dönüşüyor. Evet. Çalışmayla olur. Hocam bir türlü diyafram nefesi almayı beceremiyorum. Etkili olması için ne yapabilirim? Diyafram nefesi almak aslında öğrenilmez. Hep bunu söylüyorum. Hatırlanılır. Çünkü hepimiz zaten bilerek doğuyoruz bu nefesi. Benim YouTube'da bir sürü çektiğim şey var. Diyafram nefesi videosu var. Hatta bir tanesinde şu basamakta yatarken, çünkü yatar pozisyonda daha iyi görüyoruz diyafram nefesimizi nasıl kullandığımızı. O videoyu izleyip tekrar ederseniz diyafram nefesinizle buluşun. Onu yakaladığınız an zaten alışkanlık haline getirmeye başlayacaksınız. Omuzlarıma dikkat edin. Bakın oynamıyor omuzlarım. Şu iman tahtası dediğim bölüm hareket etmiyor. Tamamen burası şişecek. Çiçek koklar gibi al. Pasta mumu üfler gibi ver. Çalışırken burundan, konuşurken burundan nefes almıyoruz. Yani diye başlamıyoruz konuşmaya. Konuşurken ağızdan alıyoruz. Yani burundan alırsanız komik olur. Olmaz. Yani merhaba. Hayır. Çalışırken ama alabilirsiniz tabii. Dinlenir pozisyonda, yürüyüş yaparken, deniz kenarındayken, işte meditasyon yapıyorsanız o zamanlar sakinleşmek için burundan ama konuşurken ağızdan alıyoruz nefes. Yine tabii buraya doldurarak. Seda hocam, Berat K sormuş. Bir önceki videoda sormuştum. Diksiyonumuzu fark edilir düzeyde geliştirmek için özel olarak ders almamız şart mı yoksa YouTube vesaire kaynaklarla iyi bir gelişim elde edebilir miyiz? Sevgili Berat, diksiyonu geliştirmek için YouTube'da hazırlanan videolar tabii ki faydalı ama onlar antrenman niteliğinde. Senin her şeyden önce bir gözetmen, işinde dalında uzman, iyi bir eğitmenden eğitim alman gerekiyor.
Eğitim aldıktan sonra bu videolar sana destekleyici etki yapar. Şey gibi düşün, yani evde oturarak üniversite sınavı kazanılır mı? Kazanılır, kazanılmaz değil ama dershaneye gittiğinde ne oluyor? Bir gözetmen eşliğinde soru çözüyorsun, işte senin gelişimini görüyor, sana eksiklerini söylüyor, seni yönlendiriyor yani daha rahat oluyor kazanmak üniversiteyi, daha kolay kazanıyorsun. İşte bir evde mesela kas geliştiremez miyim? Yapılır tabii, yapılmaz değil ama bir spor salonuna gittiğinizde bir fitness eğitmeni tarafından onun gözetiminde çok daha bilinçli ve daha hızlı sonuca ulaşırsınız. Yani bir gözetmen şart her konuda. Sonrasında bu videolar tabii ki destekleyici olarak faydalı olacaktır. Ders alman gerekiyor. Ben online derse inanmıyorum. Diksiyon anlamında online derse inanmıyorum. Online tabii ki güzel, dijital platform üzerinden pek çok konuda ama konu diksiyonsa eğer diksiyon iletişim demektir. Diksiyon örgün, yüz yüze, göz göze temas ederek çalışmak demektir. Geri geliyor tokalaşma öğretiyoruz mesela. İyi bir tokalaşma nasıl olur? Temas ediyoruz. Birbirimizin gözlerinin içine bakıyoruz. Birbirimizin sıcaklığını alıyoruz. Yani online eğitimde ben bunu yapılabileceğini düşünmüyorum. Ben yapmıyorum. Yani mesele sadece para kazanmak değil bu işten. Faydalı olabilmek. O yüzden diksiyon eğitiminde iletişim ve adı üstünde iletişim. Televizyondan pay biçin. Mesela bir çok sevdiğiniz bir oyuncuyu televizyonda izlediğinizde ve onu bir de gerçek hayatta kanlı canlı gördüğünüzde aradaki farkı görüyorsunuz. Arada bir uçurum var. Televizyonda da beğeniyordum ama diyorsunuz ya gerçek kanlı canlı hali çok daha etkileyici. O yüzden iletişimde mutlaka yüz yüze olmak şart. O yüzden online eğitime ben diksiyon anlamında çok sıcak bakmıyorum. Yani bir eğitmen, hangi şehirde yaşıyorsun bilmiyorum, bir eğitmenden ders alman, diksiyon kurallarını öğrenmen, ondan sonra videolar eşliğinde çalışman çok daha faydalı ve sağlıklı olur. Hocam S konusundaki pelteklik nasıl halledilir? Az önce anlattım S'nin çıkış noktasını. S, S, dudaklar geride, birleşim yerleri, S, dil geride. Dişlerin arasına sıkıştırırsanız dili S peltek çıkacak. Çalışa çalışa olur. Ağız içinizde ama damakta, dişlerde bir kayma, bir bozukluk, ağız içinde bariz bir bozukluk konuşma organlarında yoksa eğer S'yi çıkartabilirsiniz. Yanlış kodlanmışsınızdır, yanlış duymuşsunuzdur, oturmuştur çocukken ama çözülür. Merhaba Seda Hanım, videolarınız çok faydalı demiş Nermin Yeşil. Merhaba. 14-15 yaş çocuklar için kitap tavsiyelerinizi öğrenebilir miyim?
14-15 yaş lise çağı oluyor. Çok rahat bir şekilde dünya klasiklerine başlayabilir. Karamazov Kardeşler, Anna Karenina, Savaş ve Barış, Genç Werther'in Acıları, Madame Bovary, bunlar en bilinen, Vadideki Zambak, Gazap Üzümleri, Goryo Baba, Kırmızı ve Siyah. Bunları okuyabilir. Türk klasikleri, dünya, bir kere Ömer Seyfettin mutlaka okunması gereken yazarlardan. Muzaffer İzgü, o daha ama ilkokul seviyesinde. Muzaffer İzgü, Ökkeş serisi vardır. Charles Dickens, Oliver Twist'i mutlaka, mutlaka öneririm. Jules Verne'in bütün kitaplarını öneririm ama ortaokul seviyesindeki çocuklarda, lisede dediğim gibi dünya klasiklerine başlayabilir. Şeker Portakalı, Güneşi Uyandıralım. Hatta George Orwell bile okuyabilir, 1984. Erich von Däniken Tanrıların Arabaları diye bir kitabı vardır. Babamın kitaplığında bulmuştum. Çok küçük yaş, yani ilkokul seviyesinde falandım. Tabii ağır geldi kitap ama o kadar hoşuma gitti ki o gizemli dünya. Yani bir çocuk kendi yaşına göre ağır kitapları okuduğu zaman daha erken gelişiyor kitap zevki. O yüzden 14-15 yaşında bir çocuk, çocuk demeyelim onu artık, ergenliği de aşmış genç insandır o. Yetişkinliğe adım atmış. O yüzden mutlaka dünya klasiklerine başlamalı. Bizden Sait Faik okuyabilir, Ahmet Hamdi Tanpınar okuyabilir, Hüseyin Rahmi Gürpınar okuyabilir. Kaliteli, nitelikli, hakikaten gerçek anlamda yazar olan herkesin kitabını artık o yaşta 14-15 yaş seviyesi başlayabilir. Salık veririm, yani tavsiye ederim. Merhaba, topluluk önünde nasıl iyi bir şekilde konuşuruz? Merhaba, kim sormuş? Arda Serter. Merhaba Arda. Topluluk önünde konuşmak için belli bir konu varsa eğer konuya vakıf olmak lazım. Mutlaka çalışarak çıkmak lazım. Daha öncesinde bir evde antrenman yapmış olmak lazım. Ayna karşısında, cep telefonu kamerasına kendimizi kaydederek, hatalarımızı görerek, ayna karşısında çalışarak, kalemle çalışarak, tabii bu arada diksiyon kurallarını öğrenmiş olarak nefes kontrolü nasıl yapılır ve doğal olacağız. Avuç içlerimiz gözükecek, kendimizi kasmayacağız, kapatmayacağız, dik duracağız. Dik durursanız eğer vücut dilinize uyar şeyiniz, psikolojiniz. Yani hani derler ya, önce gülümse ki ondan sonra moralin yerine gelsin. Moralin yerindeyken gülümsemek herkesin yapabileceği bir şey. Moralin yerindeyken gülümseme. Önce gülümse, zaten moralin yerine gelecek. Dik dur ki özgüven yavaş yavaş otursun. Dik dur. Önce kendini programla. Konuna vakıf ol. Doğaçlama konuşacaksan da mükemmeliyetçilik güzel bir şey ama çok fazla uçlarda, ifrat noktada olursa zarar verir. Çünkü gelişemezsin. Hata yapmaktan korkma. Herkes için geçerli. Hata yapabilirsin. İnsanız. Hata yapa yapa öğreniyor. Önemli olan aynı hatayı tekrar tekrar yapmamak. Yanlış işte anlaşılırım, gülünç duruma düşerim. Hangimiz birbirimizden üstünüz ki? Sadece özelliklerimiz var. İşte onda olan özellik bende yok, bendeki onda yok. Ama bu birbirimizden üstün olduğumuz anlamına gelmiyor. Önce psikolojini düzelt, buna inan. Ondan sonra zaten gerisi gelecek ama bu Çok daha kapsamlı bir çekilecek bir videonun konusu. Bunun için ayrı bir video çekelim, olur mu? Bu arada zamanımızı aşmayalım derim. Burada bırakalım. Soruları tekrar yanıtlamaya devam edeceğim. Yeni sorular bırakabilirsiniz yorum olarak. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Bir başka videoda görüşmek üzere.